Bilime dair her şey. Science.
Geçtiğimiz günlerde Plos Pathogens dergisinde yayınlanan bir araştırma AIDS'in erken tedavisi konusunda umut vaat ediyor. Paris'te Necker Hastanesi'nde gözlem altındaki on dört hastada virüsün bulaşma evresinde başladıkları ilaç tedavisini bırakmalarının ardından AIDS virüsü taşıyan hücrelerde azalma olduğu gözlemlendi. AIDS virüsüne etki eden antiretroviral ilaçları üç yıl süresince kullanılan hastalarda ilacı bırakmalarının ardından virüsün yeniden güçlenmediği kaydedildi.
On considère que c'est sans aucun doute le traitement très précoce qui a permis ce contrôle du virus, parce que ce traitement a permis de bloquer complètement l'envahissement de l'organisme au moment de la primo-infection.
Virüsü kontrol eden şeyin kuşkusuz hastaya önerilen tedavi olduğunu düşünüyoruz. Bu tedavi virüse bulaşma aşamasındayken müdahale edip yayılmasının önüne geçmeyi sağlıyor. AIDS virüsünün bağışıklık hücrelerinde gizlenme yetisini yıllar süren ilaç tedavisine rağmen koruduğu biliniyor. Ancak araştırmanın sonuçları bir süre sonra ilaç tedavisi kesilen bu hastaların virüs taşıyan hücrelerinde azalma olduğunu ortaya koydu.
Euh, il n'est pas invraisemblable que ces sujets euh, soient euh, en fait euh, euh, échappent un jour ou l'autre.
Bu hastalığa kesinlikle yakalanmayacakları anlamına gelmiyor. Tedavisiz ve zehirlenmeden geçen yedi yılın ardından belki bunu söyleyebiliriz.
En attendant, ils ont eu plus de sept ans sans traitement, sans traitement avec sans toxicité, ce qui est quand même considérable.
Dünya üzerinde sayısı yaklaşık otuz beş milyonu bulan AIDS hastaları yaşamları boyunca ilaca bağlı olarak yaşıyor. Virüsü kontrol altına almaya yarayan bu pahalı ilaçların yan etkileri ise hastaların yaşamını büyük ölçüde etkiliyor. Çalışmanın da gösterdiği gibi erken tedavi şimdilik AIDS vakalarının yüzde onunda olumlu sonuçlar doğuruyor. Ancak tedavi sonrası kontrolü üzerine devam eden araştırma ileriki süreçte AIDS aşısına giden yolun önünü açabilir.